Günaydın dostlar. Napoli'den günaydın. Forza Napoli! Forza Napoli! Yeah, Forza Napoli. Napoli şehri ayaklarınızın altında. O ne ya? Çok kaygan burası. Çok çok kaygan. Az önce birisi önümde düştü hemen.
Emre Belözoğlu.
Emre Belözoğlu, good player.
The, the number one, the number one.
Yes, yes. Baya güzel ha. Delicioso.
Grazie.
Günaydın dostlar. Napoli'den günaydın. Evet, bugün günümüzü Napoli'den başlıyoruz. Aslında Ayşegül'ü söylemedim bile tam olarak nereye geldiğimizi. Ama onu şimdi soruyorum. Sence Ayşegül neresi burası?
Vezüv Dağı'ymış ama nereye geldik Vezüv Dağı ne yapacağız bilmiyorum.
Ben dedim de kendisine Vezüv nedir, dağı falan dedim ama yine çıkaramadı. Burası yanardağ.
Hmm, yanardağ.
<laughs>
<laughs>
Napoli gezimizi Vezüv Yanardağı'ndan başlıyoruz. Ve şu an dolmuşa atladık.
Çarpılan.
Yukarı doğru çıkıyoruz şu an. Bu arada hayatımda hiçbir zaman böyle sifon çekme sistemi daha önce görmemiştim. Bunu çekmek istedim çünkü komiğime gitti. Aynı vites şanzıman kutusu gibi.
Tuvalet çişinizi yapıyorsunuz. Yaptıktan sonra orada bir şey var. Aynen araba freni gibi. Bunu artık artık ha.
Vites şanzımanı gibi.
<laughs> Aynen artık artık.
Vites, vites değiştirir gibi sifon çekiyorsun değil mi?
<laughs> Yapmışlar.
Gördünüz mü Ayşegül'ün de komiğine gitmiş. Çünkü benim de çok komiğime gitmişti. Hiç böyle bir sistem görmemiştim daha önce.
Şu an Vezüv Yanardağ yürüyüş yoluna girdik. Tepeye kadar tırmanacağız buradan.
Bak tam taşlar bile daha şey. Yanardağın
Volkanik taş değil mi hep? Üzerinizi bastığınız toprak bile, taşlar bile bir değişik. Volkanik taş olduğu belli. Ama beklediğimden daha çok insan var burada. Çünkü yolda gelirken hiç araçlarla falan karşılaşmıyorduk. Ama birden buraya gelince çoğaldı. Tırmanış bayağı dik. Bunu rahatlıkla söyleyebilirim. Napoli şehri ayaklarınızın altında. O ne ya? Yılan ölmüş kalmış ya. Kafasını koparmışlar. Vallahi ayağım bir attım bir baktım yılan. Ama ölmüş, kafası yok. Ayşegül de görünce şaşıracak şimdi.
Ne var?
Tırman tırman.
Ay yılan.
<laughs>
Hay seni ama ölmüş.
Evet, ölmüş kalmış.
Çoktur burada ya.
Daha taze ya, yeni ölmüş. Kafasını yeni koparmışlar.
E ne bırak ya.
Şöyle tuttum. Şöyle yılan ölmüş kalmış. Adımımı bir attım, ölü yılanla karşılaştım hemen. Acımdan ölüyor olsaydım bunu pişirir yerdim.
Hmm, tabii.
Allah. Çok kaygan değil mi?
Hayvan. Adam nasıl düştü orada ya?
Evet. Çok kaygan burası. Çok çok kaygan. Az önce birisi önümde düştü hemen. Tırmanış çok dik söylediğim gibi. Tırmanırken bir iki bilgi vermek isterim size. Buraya gelmek için biletinizi kesinlikle önceden alıyorsunuz. Yerinde bilet alamıyorsunuz. İnternetten, resmi sitesinden almak zorundasınız. Bir kişi giriş yanılmıyorsam on on beş euro civarında. Hatta biletinizi alıyorsunuz ve gününüzü ve saatinizi de ayarlıyorsunuz ve ona göre gelmek zorundasınız. Başka yolu yok. Hatta otopark, parking yerinizi bile önceden ayarlıyorsunuz. Ben şöyle şöyle biletler falan yanımda. Bu parking bileti. Onun da saatini, gününü, saatini ayarlıyorsunuz ve hatta geldiğiniz zaman aracın plakasını falan okuyor adam. Eğer buraya aracınızla gelirseniz veya buraya gelip de araç kiralarsanız bunu da dikkat edin derim. Burası Napoli merkeze aşağı yukarı yirmi otuz kilometre falan.
Koskoca Napoli bile buradan ufak gözüküyor. Şehir tamamen ayaklarınızın altında kalıyor. Buraya geldiğinizde mesela araçla falan aşağıda otoparklar var. Orayı park ediyorsunuz aracınızı ve oradan da buraya tırmanan minibüsler var. Minibüsün fiyatı üç euro. Geliş gidiş üç euro bir kişi. Ve otoparktan bu giriş Vezüv'ün girişine kadar dört kilometre var. O dört kilometreyi isterseniz yayan yapabilirsiniz. Ama tırmanış çok dik. İsterseniz o minibüsü atlayıp da üç euro da verip de bu Vezüv'ün girişine kadar gelebilirsiniz. Tabi burası o kadar boş alanlı değil. Aşağıda girişte mesela pizza yapan yerler vardı. İçecek veren yerler vardı. Böyle tişört mişört falan bir şey satıcılar falan var. O kadar da boş böyle T N A bir yerde değil.
Hem artık yavaş yavaş çıkıyor. Sen benden daha şeysin ya.
Şuraların şey olduğu belli değil mi? Lav kalıntıları. Zamanla aşınmış ama belli. Böyle siyah. Böyle. Tırmanıyorsunuz, tırmanıyorsunuz ve bir ara böyle bir ufak bir dinlenme tesisi geliyor.
Class. Lo mangiamo qua.
Volkanik taştan böyle yumurta şeklini getirmişler. Is this to mountain uh, stone?
Eh, yes.
<laughs>
Original.
Sağlamlığını gösteriyor bu arada.
Original.
Are you for Napoli?
Napoli.
Forza Napoli? Campione.
McTominay.
<laughs> Bunlar da hep yanardağdan taşlar, bileklik falan. Türkiye.
Oh, the best. And uh, is Dries.
Türkiye. Do you know Mertens? Dries Mertens. What do you think about?
Be- best, best Mertens.
He, he's a legend here, Napoli.
Yes, the presence.
Like Maradona, like Hamšík.
Present. Uh, uh, yeah, yeah.
<laughs> You have a big team.
Emre Ble- Belözoğlu.
Emre Belözoğlu, good player.
The, the number one, the number one.
Yes, yes, I agree.
I young Emre Belözoğlu.
Yes, now he's a coach in Turkey.
Coach. Ah, yeah.
Yes, yes.
Istanbul.
İstanbul.
Ah.
Hmm.
One moment. <laughs> Ciao.
Ciao. Buradaki ürünler hep yanardağdan aslında. O taşları alıp şekle çevirmişler. Barış B A.
I, I don't uh, have Turkish.
<laughs> Arkadaş YouTube kanalımı istiyor da. This is my channel.
Canale.
Kanale, yes. I am visiting the world, but currently I make my video on uh, Kyrgyzstan, then Uzbekistan, and only after Italy.
Oh. Oh, beh, beh, beh.
Maybe a few months after, not now.
Oh, okay, thank you.
And you, you could watch uh, yourself on my channel.
<laughs> İtalyan dostumuz abone oldu kanalımıza.
Yeah, no problem. No problem. Ciao.
I come again after, okay?
After, no problem.
Kız diyor Napoli şarabı çok iyidir. Hatta bana şöyle ufak bir bardak koyuyor. Hmm. Grazie mille.
Prego. Hazırmış.
Şöyle Napoli şarabından deneyelim.
Güzel değil mi?
Baya güzel ha.
Hı.
Delizioso.
Grazie.
Delizioso.
Alalım bundan bir tane.
I will buy uh, one bottle.
Okay, one.
Çok iyiymiş ya şarap. Harbi şekerli böyle. Çok çok güzelmiş ya. Bir de şarabı şöyle satıyorlar. Şişesi lav taşından böyle. Bildiğiniz lav yani dışı. Çok iyi. Bu şişenin tanesi on euro bu arada. Büyük şarap şişe fiyatı on euro. Ciao frate.
Ciao fratello.
Forza Napoli.
Forza Napoli.
<laughs> Yeah, Forza Napoli. Kraterin tam merkezini geldik.
Bak oradan ateş, bak duman çıkıyor.
Duman mı çıkıyor?
Evet.
Ha, doğru. Vallahi duman tutuyor. Ayşegül nereden gördüyse. Zoom yapacağım telefonla.
Dans le, tu parles dans le soir, dans le, en bas?
Harbiden görmemiştim ya. Ayşegül göstermese ben belki görmezdim ama biraz çünkü mesafesi var, uzak. O kadar dar falan bir çember de değil. Burası çok geniş bir çember. Birkaç yerinden tütüyor ya. Her an patlayabilir yani bu dağ. Bu dağın yüksekliği bin iki yüz seksen bir metreymiş. Napoli merkezi tam olarak kuş uçuşuyla on kilometre mesafede bulunuyormuş. Tabi adaları bir kenara koyarsak Avrupa kara kıtasında son yüz yılda aktivite göstermiş olan tek dağ burası. Milattan sonra yetmiş dokuz yılında Vezüv patlıyor ve bunun üzerine Pompeii, Herculaneum, söylenmesi biraz zor, ve Stabia kentleri haritadan siliniyor. Bu dağın iki bin beş yüz yıllık olduğu tahmin ediliyor. Bir süre yürüdükten sonra ikinci bir dinlenme tesisi geliyor.
Bu ürünlerin hepsi yanardağ taşından.
E la lava naturale for you.
Fiyatlar beş on euro arası falan. Vay be, lav taşlarından şişe yapmışlar ve şişenin içinde şarap var. Bu arada fiyatlar abartılı falan da değil ha. Süper fiyatlar bence. Bir kahve iki euro, üç euro, soğuk içecekler iki euro, mesela kola üç euro. Şarap falan içmek isterim derseniz iki euro. Hem şarabınızı içeceksiniz veya kolanızı her neyse, hem Napoli'yi seyredeceksiniz. Mesela şöyle kalıntılar falan var. Her taraf volkanik taş yani. Tırmandıkça yol daralıyor.
Arriviamo alle scale.
Napoli'deki topraklar çok bereketliymiş bu arada. Bunu da yanardağ borçluymuş Napoli ve çevresi. Kampanya bölgesi, daha doğrusu öyle diyelim. Bu bölgenin adı Kampanya. Çünkü bir dağ patladığı zaman, etrafı lav falan saçıldığı zaman da o etraftaki topraklar her zaman daha bereketli olur. Mineralli falan olur. Ve zaten şuradan aşağılara doğru baktığınız zaman her yer yemyeşil. Burada yetişen bitkiler çok kaliteliymiş. Portakal, zeytin, limon, üzüm bağları falan çok iyiymiş buradaki yetişen bitkiler. Esinti çok iyi burada ya. Hava buz gibi esiyor böyle. Buz gibi bir rüzgar esiyor. Hava hem sıcak hem esintili, böyle soğuk karışımı gibi bir şey. Çok iyi ya. Yürüdüğünüz yol şu şekilde. Bir tarafta deniz, Napoli. Öbür tarafta da yanardağın merkezi. Ucu gözüktü. Çünkü bu yoldan sadece belli bir noktaya kadar gidebiliyorsunuz. O ucu da gözüktü. En uç noktaya geldiğinizde de son bir dinlenme tesisi var. Burada şöyle güzel oturaklar falan var. Oturup bir şey içebilirsiniz etrafı seyrederek.
Bir de iyi olan fiyatlar da kesinlikle abartılı değil. Hani bu kadar ünlü bir yer olmasına rağmen adamlar sizin içinizden geçmiyor yani. Biz de yerleştik buraya. Hatta bu masaları bir şey sipariş etmeden de oturabiliyorsunuz ama.
Ha, gidiyor oturdu ama izin.
Vezüv Yanardağı gezimiz bu şekildeydi. Güzel yani, burası güzel. Burada aşağı yukarı iki saat falan geçiriyorsunuz yukarı tırmanasıya kadar. Oturup dinlenmesi falan filan derken iki saatinizi falan alıyor. Bence İtalya'ya gelirseniz, Napoli taraflarına gelirseniz kesinlikle bana göre gelmeniz gereken bir yer. Biz çok beğendik. Ayşegül bile çok sevdi buraya. Onu Roma biraz yormuştu. Burası ona iyi geldi hatta. En zirveye çıktığınız zaman da görüntü efsane. Bu bölümü izlediğiniz için sizlere teşekkür ederim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Ciao.